Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün 2014 Xmax 250 motorumuzun varyatör bakımını yapacağız ve diğer bakımlarını yapacağız. Devam ediyoruz. İlk önce şu hava filtresi, kapaklar, varyatör kapağını komple bir açalım bakalım durumlar nasıl. Motorumuzda kalkış titreşimi sorunu var. Onu çözeceğiz. Bir civata vakası da, bu civatayı da bozmuşlar. Şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar, şanzıman yağı 250 milim koymamız gerekiyor. Bunu şanzıman yağını da değiştireceğiz. Kayışın bolluğu gayet makul seviyede. Bolluk yok. Şunu bir çalıştırıp deneyelim. Şimdi şunları, şu varyatörleri bir sökelim. Debriyaj tasını çok sıkı sıkmışlar. Ondan dolayı debriyaj tası bu içeride şişmiş. Bunu sökmek biraz uğraştıracak bize. Gelmiyor gördüğünüz gibi. Olmadı çektirmeyle alacağım bunu. Gördüğünüz gibi arkadaşın debriyajı, balataları, yapraklar açılmıyor, kilitlenmiş. Büyük ihtimal kalkış titreşimi sorunu bu. Bunu düzeltmem gerekiyor. Hepsi kilit. Bunların böyle saçılıp açılması lazım normalde. Parçaları böyle dağıttık. Komple parçalıyoruz arkadaşlar debriyajı. Nihayet debriyajı sökmeye başardık. Burası kaynamıştı artık, şu parça yani çöp olmuştu. Bu komple berber yani değişmesi gerekebilirdi. Onu kurtardık. Arkadaşı o masraftan kurtardık. Bunları sökmeye başardık. Bunlar hiç daha önce sökülmediği için beni bu biraz uğraştırdı. Buradaki gres zaten mahvolmuş, özelliğini kaybetmiş. Artık zifte dönmüş. Parçalarda herhangi bir sıkıntı göremiyorum. Sadece bakımsızlıktan paslanmış, yağ zifte dönmüş, hareket kabiliyetlerini kısıtlamış. Bunları görüyorum. Şimdi bunları temizleyeceğim. Bir yıkayalım, temizleyelim şunu. Xmax 250 motorumuzun temizliğini yaptık. Gördüğünüz gibi çiçek gibi oldu. Bayağı pislik çıktı motordan. Hayretten şurada bir tane o-ringi var. Kapağın yağ sızdırmasını engelleyen o-ring yok. Bu şekilde toplayacağız. Herhangi bir sıkıntı olur mu? Olmaz ama o-ring de olsa daha güzel olurdu.
Neyse, toplayalım. Motorumuzda tahrik fiberlerinde bir bollaşma var. Tahrik fiberleri bir dahaki bakımda değişmesi lazım. Bir de içinde bunun çelik mi diyeyim, alüminyum saçlar var. O saçlar da aşınmış. Bunlar tahrik fiberleri, o saçlar ayrı ayrı satılır. Bir dahaki bakımda bunları değiştiririz çünkü gördüğünüz gibi bollaşmış. Motorumuzun kayışında da ufak kılcal çatlaklıklar var. Sıkıntı değil bunlar. Bir 10.000 kilometrede gider. Bir 10.000 kilometre sonra kayışına değişmesi gerekebilir. Gördüğünüz gibi balatalar rahat bir şekilde hareket ediyor arkadaşlar. Varyatör montajımız tamamdır arkadaşlar. Şimdi şanzıman yağını değiştirelim arkadaşlar. Buradan 250 milim yağ çıkması gerekiyor. Bakalım çıkacak mı? Arkadaşlar yağ baya kötü durumda. Bu motora ya şanzıman yağı hiç değişmemiş herhalde. Bir de motor yağı koymuşlar buna. Şanzıman yağı yerine motor yağı koymuşlar. Tabi bu da simsiyah olmuş. Şanzıman yağınızı mutlaka kontrol edin. Şanzıman yağınız eskirse şanzımanınız bozulur. Bu da size çok büyük masraflara neden olur. Şimdi buranın boşalmasını bekleyeceğim. Yaklaşık 250 milim yağ koyacağız ona. Arkadaşlar şanzıman yağı önemli. Görüyorsunuz çıkan yağı. Bildiğin su, çamur bu. Yağ değil yani. Bu şekilde şanzıman kilitler yani. Arkadaş Allah'tan zamanında geldi bana. Az bir şey şanzıman yağı ziyan edip içini bir temizledim. Çalkaladık yani. Şimdi yeni yağımızı koymak için önce tıpayı takalım. Vidamızı taktık. Şimdi buraya bir 60 milim gönderelim. Yaklaşık 250 milim yağ koymamız gerekiyor buraya. Şanzıman yağımızı değiştirdik arkadaşlar. Şimdi kapağımızı kapatabiliriz.